Hi, I'm Mila, and my magic pet Morphle can morph into anything I want.
Bütün bu hediyeleri dağıtmak harika değil mi? Olamaz. Sanırım hasta oluyorum. Hapça!
Ha? Neydi o? Olamaz. Bak.
Hapça! Olamaz.
Aa, Morphle bir rokete dönüş. Aferin sana. <laughs>
Hapça!
Hemen bir helikoptere dönüş.
Teşekkürler Mila ve Morphle.
Noel Baba. Noel Baba, ne oldu?
Noel Baba sihrim hapşırdığımda çok garip şeyler yapıyor. Hapşu! Sanırım hasta oluyorum.
Uh-oh.
Dağıtmam gereken birkaç hediyem kaldı. Yardım eder misiniz?
Evet ki. Morphle bir kıza dönüş hadi.
Harika, hadi gidelim. Ee, bu hediyeyi şu bacadan atacağız. Bunu da şu bacadan atmalıyız. Hapşu!
Hayır olamaz.
Teşekkürler Morphle.
<laughs>
Hapşu! Hap! Hapşu!
Hapşı! Hediyeler bitti.
Oley!
Morphle ve Mila, bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Noel Baba, iyileşmek için geceyi burada geçirebilirsin.
Evet.
Teşekkürler Mila ve Morphle. Ee, siz çok naziksiniz.
Mutlu yıllar Noel Baba.
Mutlu yıllar.
Sizi unutacağımı düşünmediniz değil mi? Ho ho ho! Mutlu yıllar!